Oraya mı geçiyorsun?
Evet. Evet.
Tamam. Başla.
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 Oğlum bu ne yapıyor? Benim ayağıma basıyor lan.
Üveys çalımlar yapıyor. Hamza abi önünde karşısında bekledi. Üveys buna Hamza abi gol atıyor.
Gol!
Ah.
Kalk kalk. Dombili derman.
Yok bir şey.
Tanguy Ndombele kalk. Tanguy Ndombele.
Üveys ayağa kalktı hayvan gibi. Attı.
Hadi.
Çalım yapmaya çalışıyor. Yapamadığı çalım. Aa. Sarı kart.
Hayır. Ne sarı kart? E, ben de olmuştum.
Sarı kart.
Bana sarı kart yoksa o zaman ona da hile.
<laughs> Sarı kart.
Hayır. E, bana ne sarı kart yok? Bacağıma geldi benim de top.
Ha.
Tamam.
Ver.
Penaltı.
İkimize de penaltı.
Hayır, se hayır serbest vuruş. Burası serbest vuruş.
Tamam, serbest vuruş.
Sonra bana serbest.
Hayır. Ben topa
Evet, benim de top ayağıma geldi, acıdı.
top ayağına gelince bir şey olmuyor ki gerçekte.
Acıdı abi, acıdı.
Ne alakası var? Hayır.
Bana ne oluyor?
Tamam hadi bir şey yok. O zaman ben de taçımı kullanıyorum. Sen, seninki çıktı buradan.
Sonra ben de kullanacağım taşımı.
Hamza abi. Hamza bir gol atmadı.
Sıra bende taç.
Atamadı.
<laughs> Tamam hadi kullan.